Bizim yolumuz Akyar, Kevzer, Korkuteli arası yolumuz yapılmıyordu. üç buçuk kilometresi tamamlanmıştı. Kalan yedi kilometremiz bir Nisan sabahı makineler gitti.
Muhittin Böcek olarak talimatım şudur. Mazbatayı almadan o belediyeye gitmem. Ben sekiz Nisan'da geldim. Ne söz verdilerse ben arkasındayım onların. Ekim'de başlanacaksa başlanacak.
Başkan Muhittin Böcek'in bir sözü daha yerine getiriliyor. Kevzer ve Akyar'ı birbirine bağlayan yedi kilometrelik yol asfaltlanıyor.
Korkuteli Muhtarlar Toplantısında başkanımız bu yolun bir an önce yapılması noktasında talimatlar oldu ve biz iki bin yirmi iki yılında altyapısının çalışmalarına başladık. Şimdi asfaltını döküyoruz. Bu bölgemizdeki halkımıza bu yolumuzun tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Patates tarlası gibiydi yani, öyle diyeyim artık. Yolumuz güzel olacak.
Önceki yoldan gelip gitmesi çok kötüydü. Şimdi gerçekten çok güzel oldu yolumuz.
İhtiyacı vardı ama Allah razı olsun başkanımız halletti.